Fayda kavramı tabii bu değerin oluşmasında emek değer teorisine nazaran daha güçlü bir açıklama getirdi ve emek değer teorisini bir anlamda çürüttü demeyelim ama ondan daha güçlü bir şekilde değerin açıklanmasını, sorununu büyük ölçüde halletti. Tabii fayda deyince toplam fayda ve marjinal fayda. Marjinal fayda yani toplam faydanın son kısmına eklenen faydaya, ek faydaya marjinal fayda diyoruz. Burada iki husus önemli. Bu değerin marjinal fayda kanunu dedi buna marjinalistler. Bunun bir tanesi azalan marjinal fayda kanunu, diğeri ise her bir malın marjinal faydasının fiyata eşitlendiği noktada dengenin sağlanması gibi kavramsal olarak anlatılması son derece de kolay <laughs> olmayan biraz soyut bir durum. Ama tabii bunun daha teorik olarak açıklamaları vesairelerini bunu kitaplarda, iktisat kitaplarında çok daha detaylı bulmanız mümkün. Ama enteresan olan şeylerden biri de şu. Değerin faydayla açıklanması konusu 19. yüzyılın ikinci yarısında birbirinden habersiz Avrupa'da, kıta Avrupa'sında ve İngiltere'deki iktisatçıların bir zaman ikliminde bulmaları. Yani düşüncelerin belli bir olgunluğa geldiğinde bunun oluştuğunu görüyoruz. Bu da enteresan bir durum. Örneğin bu marjinal fayda, değerin marjinal fayda kuramını İngiltere'de işte Jevons öncülük ederken daha sonra Alfred Marshall bunu geliştirecektir. Kıta Avrupa'sında Lozan Okulu'nun önemli temsilcisi Leon Walras ve yine Avusturya iktisadında önemli isim Karl Menger de marjinal fayda kavramını aynı tarihlerinde birbirinden habersiz geliştirmeleri de hakikaten ilginç bir durum. Yani bir fikri gelişimin olgunlaşması açısından bir ortam o zaman oluşuyor ve bunlar hakikaten birbirlerinden habersiz bu fikirleri geliştiriyorlar. Bu fikirler meydana gelmiş oluyor. Şimdi bu azalan marjinal fayda kanunu, bu önemli bir kanun. Yani bir malın faydası onu tükettikçe her bir diliminde, her bir kullanımında giderek azalıyor. İşte siz muzu ilk yerken ilk ısırdığınız tatla son ısırdığınız veya birkaç muz sonra aldığınız tat, ondan sağladığınız faydaysa bunun giderek azalmakta olduğu veya susuzsanız işte ilk içtiğiniz bardak suyla susuzluğunuzu gideriyorsunuz. İkincisiyle Birincisine göre daha az ama bir miktar daha fayda sağlıyorsunuz. Ama son üçüncü bardağa belki de ihtiyacınız kalmıyor. Yani onun size bir faydası olmuyor. Yani işte bu en son su bardağına olan ihtiyacınız da sizin suya olan marjinal faydanız olmuş oluyor. Bu marjinal fayda da sizin o mal veya hizmete olan talebinizi veya onun için ödeyeceğiniz değeri, fiyatı belirlemede etken oluyor. İşte diğer yandan bu marjinal faydaların tek başına değil tabii ekonomide, muzun yanında örneğin bir de elma varsa işte muzdan alacağınız marjinal faydayla elmadan alacağınız marjinal fayda aynı değilse ama bunun dengeye gelmesi için örneğin muz daha az bulunan, daha sizin için bulduğunuz zaman fayda sağlayacak bir meyvaysa onun size diyelim ki marjinal faydası 10, fiyatı da 2 liraysa marjinal fayda bölü muzun fiyatı 5 lira ediyor. Diğer taraftan elmadan sağlayacağınız fayda 5 lira ama elmanın fiyatı 1 liraysa 5'in de 1'e bölümü 5 ediyor. Yani 10'un 2'ye bölümü 5 muzda, elmanın 5'in 1'e bölümü 5 ve böylece marjinal faydaların fiyatlara bölümünün eşitlendiği noktada da belli bir bütçe dahilinde, bütçenize de gelirinize de bağlı olarak bir kişi böylece marjinal faydalarını dengeleyerek o malların da fiyatlarını belirliyorlar. Şöyle denir işte ya benim için bu malın değeri bu kadardır. Buna bu kadar vermem dersiniz veya veririm, buna bu kadar veririm dersiniz. İşte o nokta o sizin marjinal faydanızdır. Tabii bu marjinal fayda psikolojik bir durum. Kişiden kişiye değişir. Psikolojinize bağlı olduğu gibi gelirinize de bağlıdır. Yani zevkinize bağlı olduğu gibi gelirinize de bağlıdır. Dolayısıyla ölçülmesi, matematiksel olarak ölçülmesi son derece varsayımsal bir kavram. Ama bu iki, yani azalan marjinal fayda kanunu ve bu marjinal faydaların fiyatları oranının eşitlenmesiyle oluşan bir denge ile piyasada fiyatların belirlenmesi ispatlayarak malların değerini marjinal faydanın belirlediğini iktisat kuramında yerleştirmiş oldular. Bu tabii önemli bir durumdu. Bir de bunun tabii maliyet tarafı vardı. Yani özellikle Jevons faydanın emek değer teorisini tamamen reddediyordu. Faydanın sadece faydayla malın değerinin belirleneceğini söylüyordu. Buna karşılık Marshall da yani Jevons klasiklerle bağlarını koparıp iktisadın artık yeniden bu noktadan itibaren başladığını savunan bir görüşü varken Marshall'da Marshall sentezi diye bilinir hatta, klasik düşünceyle yani emek değer teorisiyle fayda arasındaki ilişkiyi de kurmuş. Emek değer teorisinin de arz tarafını ilgilendirdiğini ve arzın belirlenmesinde etken olduğunu ileri sürmüş ve bunun içinde makas metaforunu kullanmış. Biliyorsunuz arz talep eğrileri kesiştiği zaman bir makasa benzediği için, yani sadece makasın bir kısmının, yani talep kısmının, faydayla açıklanan kısmının hareket etmesinin sanki o makasın diğer sabit kısmı olmasa nasıl bir maddeyi kesemeyeceğini, bir kumaşı, bir kağıdı kesemeyecekse onun hareketsizliği işlevsiz olduğu anlamına gelmez diyerek emek değer teorisinin de malın, emeğin maliyetinin malın değerinde arz yönlü bir etkisi olduğunu ileri sürerek malın fiyatının belirlenmesinde faydanın talep tarafını çalıştırırken fayda emek de emek maliyetinin de arz tarafını çalıştırdığını ispatlayarak klasiklerle marjinal düşüncenin sentezini yaparak neoklasik, yani yeni klasik bir anlamda neoklasik bir okulu da kurmuş oldu. Onun nüvelerini atmış oldu. Yani klasikleri reddetmeden onların da getirdiği şeyleri kabul ettiler ki zaten ayrıldıkları tek nokta bu emek değer kuramıyla marjinal fayda kuramıydı. Onun dışında aslında marjinalistler veya neoklasikler diyelim bir başka deyişle klasiklerle diğer konularda anlaşıyorlardı. Yani onlar da laissez-faire, laissez-passer anlayışı içindeydiler. Yani liberal bir ekonomiden yanaydılar. Diğer yandan tam rekabeti savunuyorlardı. Yani firma davranışlarının küçük firmalar olduğunu ve piyasayı hiçbir firmanın etkileyemeyeceğini, tam rekabet koşulları altında piyasanın çalıştığını düşünüyorlardı. Tam istihdam halinde olduğunu söylüyorlardı. Ve paranın ekonomi üzerinde, reel ekonomi üzerinde etkisinin olmadığını veya çok kısa süreli olduğunu veya sınırlı olduğunu düşünüyorlardı. Ki klasikler de bu konudaydı. Yani marjinalist ekolün getirdiği kuram iktisada daha çok mikro iktisat, yani fiyat teorisiyle uğraştılar ve matematiği iktisada uyguladılar. Şimdi bu marjinal fayda teori, değerin marjinal fayda teorisini bulan, daha doğrusu bu kuramı geliştiren ilk iktisatçılar olarak her ne kadar Jevons, Alfred Marshall, Carl Menger ve Leon Walras gibi iktisatçılar Olsa da aslında bunlardan daha önce, yani bunlardan 10-15 yıl önce bir Alman iktisatçı Gossen bu marjinal fayda kuramını, kavramını buluyor, geliştiriyor ve gayet güzel bir şekilde de açıklıyor. Ve bununla ilgili bir kitap basıyor. Fakat bu kitabı hiç satmıyor ve kabul görmüyor. Çünkü o arada Emeğin Değer Teorisi ile ilgili John Stuart Mill son kitabını yazmış. Emeğin Değer Teorisi'nde de içinde diyor ki John Stuart Mill, yani klasik iktisatçıların son temsilcilerinden, çok şükür ki artık bu teori bir başkası tarafından düzeltilemeyecek kadar mükemmel hale getirilmiştir diye de etkili bir iktisatçı ve düşünür olduğu için de bu konuşmasıyla da bir anlamda entelektüel ortamı kapatıyor gibi. Ama halbuki ondan çok daha güçlü bir kavram olan değerin açıklanmasında marjinal faydayı Gossen açıklıyor. Fakat anlaşılmadığı için kitaplarını toplatıyor ve hepsini yakıyor, yok ediyor kitaplarını. Sonra 10-15 yıl sonra ise kendisi hayata da veda etmiş oluyor. Ama çok bu konuda oldukça ünlü bir iktisatçı oluyor. Bu da Alman iktisatçı Gossen'in talihi diyelim.